Arkadaşlar bugün yeni videodayız. Lan video deyince açıldı. D Mi V A S A L O Ama A ayağım ördek. A A O sefer de lan sinirli olmuyor. Olmuyor lan bu. Neyse. Altın. Doğru. Aa, yandı. Lan bunu niye kaybetti? Mbappe. Mbappe 3'e koyarız. Ben hiç bunu sevmiyorum ya. Yemin ederim 9. Bu 10. Hiç iyi değil. Bu da çok kötü. Bu da 8'de hak ediyor. Cristiano Ronaldo 1. Yani bu tam 6'yı hak ediyor. Değil mi? 7 7 dur 7. Lan bu ne? Bunun tipine bak. Ben bunu alamam. Şekerimden doğum var. Dur 4'e onu 5'e koyak. Oo, 2'ye hak eder bu. Şu saçlara bak iyi. Sayılar bitti. Yani hangisini hak eder? <laughs> Neyse de. Pikachu, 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 Pikachu.
Bakalım kaç kat yükseliyor la bu. Hop, uzaya uçuyoruz da. Bakalım kaç yapacağız. Oo, bayağı gitti. 252. 252. 6 kilo. Hadi 6. Baştan. Lan dur. Ne oldu lan buna? Video. Kameracı videolardır. İzin. Hop. Lan bu ancak 4 33. Tam. Tam eder ediyor. Ya bu ne ya? Bob! Bik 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 Pikachu! Ya olmadı ya. Baştan yapak. Bik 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 Pikachu! Bik bik. Ya bu hile ya işte. Eskusutanım. Dur şunu yap. Ses ol, video çekiyorum. Tamamdır, bu da böyle oldu, bitti. Ses ol, tamam be. Bu da benim abimin çocuğu. İşte ismi Osman yapma. İsmi Osman. Gel. Bakalım bu ne? Neyse. Bunu Ha, nereye koyak Osman?
Ben.
Nereye koyak? Tamam oraya, buraya mı? Tamam. Oraya koyduk. Bunu nereye koyak? Tamam, aferin. Ben bunu buraya koyacağım. Bunu nereye koyacağım? Koy bir yere. Hadi. O iyi bir sıralama yaptın. Ha, olsun.
Bunu nereye koyacağım? Hadi koy bir yere. Evet, tamam. Oo, ben bunu kaleci yaparım. Hadi. Nasıl? Bunu nereye koyacağım? Tamam. Bunu buraya hak ediyor. Benimki de bu. Nerede kaç alıyoruz? 90. Lan oraya tıklama, oraya tıklama belki. Dur. Bunu yasaklayak. Heh. Bebeğim benim büyük. Lan dur. Bu ne? Neyse. Oso küçük baba. Oso küçük. Kapıyı da doldurak. Tamam. 5. Ha, olmadı ya. Osman. Al bunu sen de yap bakalım. Sen yapabilecek misin? Sen yap bakayım. Aferin Osman. Yandın. Hızlı basma, tamam mı? Yavaşça bas. İlk ben başlıyorum. Bak Osman olacak. Oo Osman ben yaptım. Dur dur, 2 tane kalmış. Ya öf ya, Osman yapamadık neyse. Ya bu çok saçma ya. Neyse. Of. Ben bunu nereye giderim ben? Piknik. Araba. Bu çikolata, patlamış mısır. Düzgün bir kalp. Bunda kahve içerdim.